Bloomberg HT ekranlarından bir kez daha merhaba. Gözde Atasoy ben, İş Dünyası programıyla karşınızdayız. İş Dünyası'nda bugün iki konumuz ve iki ayrı sektör olacak. Kıymetli isimleri ağırlayacağız. Birazdan Türkiye ve Avrupa enerji piyasalarında neler oluyor? Son durum ne enerjide? Ona yakından bakacağız. Masaya yatırıp detaylarıyla size aktarmaya çalışacağız ama önce ilk konuğumu tanıtmak istiyorum sizlere. İlk olarak Türkiye'nin hem un ihracatını hem de buğday ticaretini konuşuyor olacağız. Değerli bir konuğum var. Ekranlarınızda görüyorsunuz. Uluslararası Un Sanayicileri ve Hububatçılar Birliği Avrasya Başkanı Doktor Eren Günhan Ulusoy bizlerle birlikte. Eren Bey, hoş geldiniz öncelikle yayına. Nasılsınız?
Hoş bulduk Gözde Hanım. İyiyiz. Sizler nasılsınız? İyi yayınlar diliyorum.
Çok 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 teşekkür ederim. Ben bir girizgah yaptım ama tüm detayları un ihracatına dair sizden alacağız. Şöyle ben bir rakamlara baktığımda yayına girmeden önce son 7 aylık periyoda ihracatta bir gerileme var, %35 civarında. Hem bir değerlendirme alalım hem de bu yıl nasıl kapatılır diye soralım size.
Evet, 2025 yılında 24 ile mukayese ettiğimizde yılın ilk 7 aylık periyodunda %35'lik bir gerileme ile 1 milyon 300 bin ton seviyesine ulaştık. Yılın geri kalan kısmında bu düşüş eğiliminin sona ermesini bekliyoruz. Tabii ki tekrardan yani şöyle söyleyelim, en kötüyü gördük. Bundan sonrasında evet, geçtiğimiz yıla oranla rakamlar düşük olsa da aylık bazda yukarı doğru ivmelenmeyi bekliyoruz. Biz yayından önce 25 Ağustos rakamlarını kontrol ettiğimizde rakamın 1,5 milyon tona geldiğini, yaklaştığını görüyoruz. Yani Ağustos sonunu 1,5 milyon ton olarak dikkate alabiliriz. Eğer kalan aylarda da aylık 225 bin tonluk hacmi yakalayabilirsek her ay başına yıl sonunu 2,4 milyon ton, hatta biraz da hedef büyütmek gerekirse 2,5 milyon tonla kapatmayı hedefliyoruz. Burada tabii kötü haber, evet 2,5 milyon ton bir sene önceki 3 milyon tondan hala %17-18 aşağıda kalmış olacak.
Hı hı.
Ama iyi haber de şu, 2,5 milyon tonla bizler Türkiye un sanayisi dünyanın hala en çok un ihraç eden ülkesi olmaya devam edecek. 11 yıldır sürdürdüğümüz liderliğimizi 12. yıla da taşıyabiliyor olacağız. Burada ihracatın tabii ki azalmasının, hani kafalarda bu soru işareti hemen oluşuyor. Neden azaldı? Biz nerede, neyi yapamadık?
Tabii.
Burada iki önemli gerekçe var. Bir tanesi geçtiğimiz sezondan gelen ithalat kısıtlamasıydı. Bu ithalat kısıtlaması Mart sonu itibariyle ortadan kalktı. O yüzden de yeni sezonla beraber özellikle bu yılın son çeyreğinde ihracatta bir Bekliyoruz. İkinci sebebi ise biraz daha pazarlardaki makroların, konjonktürün değişmesiyle alakalı. Özellikle Irak pazarı Türkiye'nin en uzun yıllardır, işte bu 11 yıllık liderliğimiz boyunca 11 yıl boyunca da Irak Türkiye'nin en çok un ihraç ettiği ülkeydi. Yani biz Irak'ın değirmeni olarak işliyorduk. Ama Irak'ta kendi yerel sanayisinin gelişmesi, oradaki ekonomik, politik şartların stabilizasyonu sonrası gümrük vergileriyle, gümrük duvarlarıyla maalesef Irak bu ithalatını yavaşlatmaya başladı ve ilk bu 7 aylık sürece baktığımızda bir önceki yıla göre yaklaşık 300 bin ton Irak daha az ürünü Türkiye'den ithal etmiş durumda. Buna rağmen Irak hala Temmuz ayı sonu itibarıyla Türkiye'nin en çok un ihraç ettiği ülke. Peşinden Suriye geliyor ama aylık bazlara indirdiğimizde Gözde Hanım, Suriye'nin artık aylık bazda Irak'a geçtiğini görüyoruz. Yani muhtemelen yıl sonuna geldiğimizde en büyük pazarın yine kara komşumuz olan, güneydeki kara komşumuz olan Suriye olduğunu göreceğiz.
Eren Bey, siz şimdi Türkiye'ye dair fotoğrafı detaylarıyla çektiniz. Yıl sonuna dair öngörülerinizi de paylaştınız. Biraz dünyada durum ne, ona da bakalım mı birlikte? Dünyadaki buğday ticareti, özellikle de Çin'in buğday depolamasının ardından orası nasıl etkileniyor?
Evet, önümüzdeki içinde bulunduğumuz sezon 25-26 sezonunda yapılan tahminler ki Kuzey Yarımküre'nin birçoğunda hasat oldukça ilerledi. Amerikan Tarım Bakanlığı verilerine göre 808 milyon ton üretim, 805 milyon ton tüketim bekliyoruz. IGC'de biraz daha durum bir tık tersi. Orada tüketim üretimden fazla, FAO'da ise yine üretim tüketimden fazla. Aslında hepsini konsolide ettiğimizde, özetlediğimizde üretimin tüketimi karşıladığı, volatilitenin çok yüksek olmayacağı fiyat anlamında da bir sezon bekliyoruz. Zira sizlerin paylaştığı emtia borsalarından Chicago borsasındaki fiyatların buşel bazında 500-520 bandında gidip geldiğini görüyoruz. Bu da 2020'lerin başından itibaren gördüğümüz düşük seviyeler. FAO'nun açıklamış olduğu gıda fiyat endeksleri bir miktar yukarı gitmesine rağmen tahıl endeksinde ise yine 2020'nin Eylül ayından bu yana gördüğümüz en düşük seviyeleri gördük. 106 endeksteyiz şu anda. Bunlar bize tahıl sektöründe bir jeopolitik şokla karşılaşmadığımız sürece İşte son 3 yılın önemli gündemi Rusya-Ukrayna savaşıydı. Ondan önce pandemiydi. Buna benzer bir jeopolitik şok olmadığı sürece yine dengeli, volatilitesi düşük, daha stabil bir piyasa göreceğimizi gösteriyor. Bunu biraz da önceki şeyle de bağlamak isterim. Türkiye'nin ihracat potansiyeliyle de hani bu fiyat yapısı da Türkiye hem kendi buğday üreten hem de ithal ettiğini ham maddeyi işleyerek ihraç eden bir ülke olduğu için ihracat anlamında da bu uygun fiyatların, uygun ham maddenin bizim ihracatımıza faydalı olacağını, ivmelendireceğini düşünüyoruz.
Sizi yakalamışken buğday hasatına dair beklentinizi de sorayım. Özellikle zirai donun o tarafı nasıl etkileyeceğini, siz fiyatlarla ilgili öngörünüzü olağan dışı bir durum olmadığı sürece belirttiniz ama oraya da bir parantez açalım mı?
Tabii. Tabii biz dünyadaki buğdaydan şimdi biraz daha ülkemize doğru geldiğimizde zirai dondan kısmi etkilenmiş veya hemen hemen çok az etkilenmiş olsak da Türkiye'nin yaşadığı kuraklıktan tahıl üretimi önemli derecede etkilendi. Türkiye'nin tarım yılı, yani su yılı olarak baktığımızda %26'lık bir yağış kaybı var mevsim normallerine göre. Şu anda işte Temmuz ayını çok sıcak geçirdik. Son 55 yılın en sıcak Temmuz ayını geçirdik. Yani toprak tabii ki artık bu iklim değişikliğinin yeni getirdiği normallere kolay adapte olmuyor. Bu nedenle de Türkiye'nin buğday üretiminde ilk rakam her ne kadar TÜİK Haziran başında 19.6 milyon tahmin açıklamış olsa da şu anda Türkiye'de hasat %95 oranında tamamlandı, %100'e yakın tamamlandı. Bizim ve bütün sektör paydaşlarının beklentisi bu rakamın 17-17,5 milyon tona doğru revize edilmesi, yani 2 milyon ton kadar aşağı çekilmesi. Yani burada dünyadan farklı bir tablo çizdik. Türkiye'de üretim tüketimin altında gerçekleşecek. Ama stoklar anlamında da Türkiye dünyadan farklıydı. Biz devir stoğu olarak normalin üzerinde bir stok devretmiştik. Dolayısıyla bu stoğun tüketimiyle tüketimini gerçekleştireceğimiz için iç piyasada da fiyat anlamında bir olağan dışı bir hareket beklemiyoruz. Tabii zirai don Gözde Hanım diğer sektörler, yani meyve sebzede çok ciddi kendini gösteriyor.
Evet.
Aşırı fiyat hareketleri görüyoruz. Hani tarımsal fiyat endeksine baktığımızda şu anda işte TÜFE'den 10 puan yukarıda %45'lerde açıklandı Temmuz ayında. Ağustos'ta tahmin ediyorum yine %50'lerin üzerine atacaktır. Bazı meyvelerdeki özellikle zirai don kaynaklı artıştan dolayı hani burada tahıl ürünleri bu ortalamayı aşağı çeken tarımsal çıktılar olarak ön plana geçmekte.
Eren Bey, şimdi sizi konuk almışken son olarak ben biraz da tarımda dijitalleşmeyi ve bunun boyutlarını konuşmak isterim. Çünkü her sektörde konuşuyoruz. Her sektörde olduğu gibi de bu dijitalleşmeye ve bu dönüşüme ayak uydurabilen üreticiler ön plana çıkıyor. Orada hem verim hem kaliteyi artırdığı aşikar ama o dönüşümde ne aşamadayız, onu işin uzmanı olarak size soralım.
Evet, dediğiniz gibi artık dijital dönüşüm tarım değil, sanayi değil, hayatımızın her noktasında. Tarımda ama bunun üstüne bir zorluk daha var. Nedir? İşte biraz önce bahsettik. İklim, iklimin belirsizliği artık iklimin olumsuz, tarım açısından olumsuz yönde değişimi haline geldi. Dolayısıyla tarım sektöründe teknoloji, inovasyon, dijitalleşme bir tercih değil, bu tehdide karşı bir önlem olmak zorunda. Biz IAOM Avrasya olarak özellikle bu tarımsal ürünleri üreten, işleyen sanayi kesimlerinin teknolojik gelişimlerini, inovasyonlarını, sürdürülebilirliklerini desteklemek için bir STK olarak çok çeşitli eğitim programları gerçekleştiriyoruz. Yine bu kapsamda IAOM Avrasya olarak 3-6 Eylül'de İstanbul'da konferansımızı gerçekleştireceğiz ve 32 ülkeden misafirlerimizi ağırlayacağız. Panellerimizdeki önemli bir başlık da sürdürülebilirlik ve bu sürdürülebilirliği sağlamanın temel şartı da teknolojik değişim ve dijitalleşme. Bu bizde tarladan başlıyor, tohumdan başlıyor. Sanayinin içerisindeki proseslerdeki dijitalleşmeyle de verim artışı, yani firelerin azaltılması, hiçbir atık ortada bırakılmamasıyla da sürdürülebilirliğe katkı sağlıyor. Bu konferansımızda tüm katılımcılarımızla sektörün bu anlamda da ileri gitmesi için önemli bilgileri paylaşacağız. Tüm sektör paydaşlarını da bu vesileyle davet etmiş olayım.
Biz de takip ediyor olacağız. Eren Bey, çok teşekkür ederiz. Çok keyifliydi sizi ağırlamak.
Benim için de çok sağ olun. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum Nesrin.
Çok teşekkür ederim. Sayın Ulusoy'la Türkiye'nin un ihracatını ve buğday ticaretini konuştuk. Şimdi kısacık bir ara, ardından İş Dünyası devam edecek.